Ay, sabah mı oldu ya yine? Of. <laughs> Yeter ya, okula gitmek istemiyorum. Bir dakika. Ben bugün okula gitmeyeceğim ki ya. İşe gideceğim. <laughs> İşe gitmek istemiyorum. İstemiyorum. <laughs> Neyse, bari çocukları kreşe götüreceğim. Yani kardeşlerimi. Annemleri de uyandırırım buradan. Şunu giyineyim hemen ya. Uf, dışarı soğuksa da bana ne ya. Üstüme ceket falan alırım. Ben bugün hem okula hem de işe gidiyorum. Üh! Nasıl bir güne denk geldi ya bu? Neyse. Hem okula hem de işe uygun bir şeyler giymem lazım. Tamam, bu iyi oldu işte. Hem okul e, yeleğini de üzerime şey yaptım. Artık kızmazlar yani çünkü okul forması var üzerimde. Çantamı alayım hemen şuradan. Hangi çantayı alsam? Üç bin tane çantamız var ama buna daha çok uydu. Bununla şey yapayım. Kullanayım. Ee, matematik defteri, Türkçe, tamam. Kitap, kalem. Sonra cetvel de koyayım. Hepsini koyayım işte. Sonrasında bunu da koyayım. Apple yapmamış işte. Sığmadı. Ne yapacağım? Tamam, bu kalemi niye koyayım ben de? Şöyle. Tamam, şimdi çocukları uyandırayım hemen. Sonra abimi uyandırırım. Sonrasında onlar da okula gider. Aha, şimdi daha yeni alarmları çaldı. Ses olunca mı acaba çalıyor ya? Çocuklar. Hadi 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 tatlılar, ballılar. Hadi kalkın. Şişt, şişt, hadi kalkın. Hmm, ne oluyor abla? Ay ay ay, ne oldu? Çocuklar hani bugün kreşe başlıyorsunuz ya. Ne? Ben unuttum onu. Ya abla, ben çok korkuyorum ya. Yani inşallah sizden ayrı kalmak istemiyorum. İnşallah bize orada kötü davranmazlar. Yuppi yuppi, yeni arkadaşlar edineceğim. Yuppi. Ee, ne oldu be? Herkes bana öyle bakıyor. Ya ben gitmek istemiyorum. Ya, yani çok korkuyorum abi ya. Ya bana öyle gülme. Ben korkuyorum işte. <laughs> Canım bak şimdi. Orada sana bir şey yaparlarsa ne yapacaksın biliyor musun? Ne yapacağım abla? Vuracağım kafasına tak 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 vuracağım kafasına. <clears throat> Ne? İhi, ben gidiyorum. Şşt, buraya gel. Ama abi ya ben vurmayı bilmiyorum ki. Vuracağım kafasına tak tak. Neyse çocuklar, şimdi anlatıyorum size. İlk başta bir tane kız diyelim ya da bir tane erkek sizinle gelmek istedi. Oynamak istedi. Yani geldi oynamak istedi. Arkadaş olmak istedi. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? İlk başta sınıftaki durumuna bakacaksınız. Ee, şey yapacaksınız böyle.
Sınıftaki durumu nasıl? İyi davranıyor mu? Kötü davranıyor mu? İşte e, deli mi? Akıllı mı? Zeki mi? Çalışkan mı? E, tembel mi? Tembel teneke mi? Hepsine bakıyorsunuz. Ona göre şey yapıyorsunuz. Neyse, sınıftaki davranışları güzel diyelim. Gidiyorsunuz, onunla arkadaş oluyorsunuz. Sonra hareketlerine bir ay falan bakıyorsunuz. Sabrediyorsunuz eğer sevmezseniz. Sonra bir ayın sonunda diyeceksiniz ki ben artık seninle oynamak istemiyorum. Benim e, hobilerime, işte benim zevklerime, benim e, davranışlarıma uymuyorsun deyip onu terk edeceksiniz. Tamam mı çocuklar? Tamam abla. Tamam çocuklar. Şimdi ilk başta sizin bir çantanızı hazırlayalım. Ee, şimdi çok tatlı bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden bunu giyin. Sportif giyin birazcık. Pijamanı yanına al canım. Al bakalım pijamanı yanına. Sonrasında bunu da tak. Çok güzel oldun. Sen de şu oyuncağını al. Onsuz yapamıyorsun. Çünkü. Abi ben ne giyeceğim? Sen de bunu giyin tatlım. Dur sana yedek kıyafet koyalım. Hı, tamam. Sana da yedek kıyafet koyalım. Bunu ve pijamanı koyacağız. Tamamdır. Tak bakalım tacını. Yıp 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 yıp. Tamamdır. Hadi bakalım. Abilerin, abinizi uyandırın siz de. Abi! Siyah dumanlar çıkar. Ortaya biz çıkar. Herkesi korkutarak uyandırırım. Uyandırır, onların ödünü patlatırız. Değil mi? Siz niye böyle kafiyeli konuşmayı öğrendiniz ya? Ben niye öğrenmiyorum? Neyse. üç, iki, bir. Allah belanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz? Ay iyi bir şey yapmıyoruz abim. Baba, abim bizi dövüyor. Tamam tamam susun susun susun. Hmm, akıllı olacaksın işte böyle. Halilişko teşekkürler bu lafı bize verdiğin için. Akıllı ol. Tövbe, ne oldu? Okul okul hadi. Tamam. Sen niye tamam diyorsun? Tamam. Ben de okula gidiyorum ya hani. Ne zaman? Bugün başlayacağım. Hadi sen giyin, oyalanma peki. Tabii klasik kıyafetler benim olmazsa olmazım. Aman. Neyse geldim hadi, benim zaten çantam var çocuklar. Gerek yok çanta almaya. Ee, bir cüzdanımı falan alacağım, telefonum. Ya da çanta alayım dur. Okul çantasını alayım. Şükür. Ben kendi çantamı taşıyacağım bir de. Allah'ım. <clears throat> Ya bir dur ya Allah aşkına bir dur. Şuradan kendi çantamı bir alayım koyayım içine istediklerimi. Bu arada bu çocukları sen taşıyacaksın, haberin olsun. Bunu sen al. Çocuğum sen de bunu al. Evet hadi gidelim. Yok bir hiçbir şey taşımıyorum. Taşınıyorum. Sus artık. Tamam ya sustum. Ben çantamı nereye koyacağım? Sen de al bakayım şu çantamı. Artık taşıyorsun hem de daha ağırını. Allah'ım. Yiyelim artık biz de lütfen. Gelince havuza gireceğiz mi? Gireceğiz. Hadi gelin. Annemler nerede, uyandırayım mı onları? Evet evet uyandır. Anne baba anne baba.
Ee, hala uyuyor musunuz? Ay bismillahirrahmanirrahim. Çocuğum gözlüğümü çıkartmayı unutmuşum. Ayağı iki kırılmamış. Baba çocuğumdan gözlüğümü nasıl bağlıyorsun? Baba hadi giyinin ya. Niye çocuğum yavrum ya? E, giyinin işte. Dışarı şey yapıyor. Biz okula gidiyoruz üstelik. Hadi. Al anne. Al baba. Ver. Giyinme baba. Baba. Al şunları koy. Hadi hadi. Anneciğim dur sana da takayım şunu hadi. Hadi. Bir durur musun artık? Vallahi hiç duramam. Şöyle ilerine bir lavaboya girseydik. Hayır. Dur çocuklar beslenmesini koymadık. Anne zaten orada beslenme var. Olsun ben belki orada alerjileri falan çıkar diye dur. Hmm, yaptığım o çilekli böreği de koyayım. Çilekli börek mi? Ya şaka şaka sadece içine pancar koydum. Ne? Ee, sus. Hı. Çocuklar. Hadi alın bakalım beslenme. Ee, anne çocuklar yerine bana versen o şeyi. Aa doğru ya sana hazırladım ben aslında bu şeyi. Beslenmeyi neyse. Yavrum sen getir yavrum. Ya yeter artık ya sen niye bize anneannem gibi davranıyorsun ya da babaannem gibi ya birazcık annelik gelsin ya. Aa, bu niye girmiyor? Ben direkt buradan hadi bak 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 her yeri fırlatın zaten. Neyse size yardım edin. Çocuğa vermeyin ya. Çocuklara vermeyin. Kendiniz taşıyın. <laughs> Abiciğim sen çok benziyorum. Aferin. Kardeşim size çok benzemiyorum. Abi sana çok benziyorum. Evet. Neyse hadi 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 uzatmayın. Çok sıktınız hadi. Tamam anahtarı almayı unuttum. Tokam düştü. Gidelim. Anne, efendim kızım. Bugün okul ertelenmiş. Nasıl? Ee, şimdi sınavlar vardı. Evet, onun için gidiyorum zaten bugün hafta sonu. Onun için gidiyordum. Ee, bir de o da ertelenmişti, o yüzden bugün okul yok. Kızım dur, bizden önce gidiyorsun ya. <clears throat> Neyse hadi artık geçelim. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Merhabalar. <laughs> Hanımefendi öyle konuşmasanız iyi olur. Neyse ben çantalarını alayım çocukların. E, yerlerine yerleştirelim. İlk geldiniz. İlk e, güzel yeri siz kaptınız. <laughs> Çocuklarımız çok güzel. Maşallah. Çok tatlı birbirinden. E, o zaman <clears throat> şöyle diyeyim ki buraya gelin lütfen. Şimdi hanımefendi. E, eğer bir kavga sorun çıkarsa şu olacaktır. Okul e, yani okul değil de kreşin atılma olasılığı. E, birisine böyle bir ittirsen hemen okuldan e, atılıyor kreşten. Ve bir daha kreşe alınmıyor. Yani A B C'yi öğrenmeden gitmiyor bile. Aslında A B C ilkokulda öğreniyor yani alfabe. Ama İşte. Tamamdır. Biz her şeye dikkat edeceğiz. Ee, şey planlarım suya düştü. Bir dakika ben geliyorum. Ablacığım. Efendim abla. Sakın, ama sakın kavga yok, tamam mı? Abla sen söylemiyor muydun bize? Ya eğer kavga ederseniz yasaklanacak mısınız? Nasıl yani? Ya, yasaklanmak ne demek? Yani okuldan atacak mısınız? As- Okuldan atıcı, atılacak mısınız? Ha? Ha. Tamam. Kavga etmeyiz biz. Evet evet etmeyiz. Bir saniye sonra kavga ederseniz hiç şaşırmam. Ya sen ne bakıyorsun oradan? Ya bakıyorum işte, hayırdır. Ya şu sesine bak ya. Sesine bak ya. Benim de sesimi köyünü bozdun. Şuna bak, erkek gibi konuşuyorsun. Ben erkeğim, ne biliyorsun? Bilmiyorum çünkü kıy. Biliyorum çünkü kıyık bir sesim var, tamam mı? Ay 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 ay. Bak ben çiziyorum, bak ben çiziyorum, yeşil çiziyorum. Ben daha güzel çeke- çizeyim. O zaman kalp iddiasına girelim. Çocuklar kavga etmeyin. İşte tamam ya, etmiyoruz. Oturayım şuraya. Aa merhaba. Nasılsın? Aa, iyiyim, teşekkür ederim. Ne kadar güzel saçlarım var. İyi, teşekkürler. Seninki daha güzel olmuş. Seninkisi upuzun. Ö- Yani unuttum galiba. Neyi? Ya saçımla dalga geçersen birazcık üzülüyorum ve hastalanıyorum. Oh be. Ya yine benim kurallarıma uymuyor bu. Neyse. Bak sana asla beklemiyorum. Tamam tamam ya, ben şurada atıyorum. Ay gideyim ben de. Tamamdır, her şey halloldu mu? Oldu oldu. Biz de içeri geçelim şu anda. Hadi bakalım çocuklar. Çocuklar e, yani sadece birkaç kişi mi geldi? Evet öğretmenim, birkaç kişi geldi. Ben buraya oturacağım ya. Hmm, tamamdır. Ee, öbürlerini bekleyelim o zaman biz de. Tamam çocuklar, yerlerinize geçin. Aa bu yo nasılsın? Nasılsın bu yo? İyi. Ne kadar şarkı bir çocuk ya bu. La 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 la. Hadi kanka biz de geçelim içeri ya. Ya bana yer kalmadı hocam ya. Bana, üf, ben zaten gideceğim. Annem beni erken alacak. Oturuyorum ben burada. Annem beni erken alacak. Çocuklar sizin çantalarınız nerede acaba? E, benim, benim annem e, bugünlük erken alacak ilk gün diye de o yüzden koymadı. Bizim de. E, öğretmenim eğer söylerseniz bizimkisi de erken alır. Yani uyku saatine kalmayız büyük ihtimal yani. Ama ben uyku saatine, yemek saatine kadar kalırız büyük ihtimal. Biz de öyle yapacağız. Yes. Tamamdır. O zaman şöyle bakıyoruz. Sonra yazalım şöyle. Şimdi yazıyoruz işte. Aa durun durun. İlk başta bir tanıtalım kendimizi. Evet. Başla canım. Benim adım Ecem Su. Tamam Ecem Su. Senin adın neydi? Benim adım da Eneş öğretmenim. Senin adın neydi tatlım? Benim adım da Arya öğretmenim. Arya. Arya. Heh, tamam.
Ee, senin adın neydi? Benim adım da Ada. <clears throat> Tamam, senin adın neydi? Öğretmenim benim adım Abdurrezzak. Peki. Senin adın neydi yavrum? Benim adım da Balık Su. Bayağıymış. Dur çocuğum, elimden bir çok çekiliyor, yapıştı elimin. Ah! Senin adın neydi? Ee, benim de Abdurrezzak Su öğretmenim. Peki. Senin adın neydi yavrum? Benim adım da Turşihan Su. Benim adım da Turşihan. Bravo. Sadece üç kişinin e, yani dört kişinin falan, Ecem Su falan da normal. üç kişinin e, ismi güzelmiş. dört kişinin pardon. İşte sürekli şaşırıyorum. Neyse çocuklar, şimdi resim yeteneğini bilenler var mı aranızda? Yani çok resim yeteneğine e, olan birisini arıyorum ben şu anda. Öğretmenim ben varım. Gerçekten mi? Evet öğretmenim, hatta bakın bunu ben çizdim, buraya yapıştırdım gelir gelmez. Aa yine güzel. O zaman çiz bakayım şu tahtaya. Peki öğretmenim, bu tahtaya mı çizeyim? Çiz yavrum. Ve silelim. Sildik. Şimdi çiziyorum. Ne çizeyim öğretmenim? Hmm, bir tane kız çiz. Peki. <laughs> Öğretmenim ben bir peyi çizdim. Böyle bir şey.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.